Herkese merhaba arkadaşlar. Her Herkese merhaba. Ben Can. Bugün sizlerle beraber ee, heh, yeni bir seriye başlıyoruz. İyi pizza, güzel pizza. Evet. Şimdi oyunumu açıyorum. Oyunumuzu. Evet. Oyunumuz açılıyor biraz sonra. Oyunumuz açıldı. Evet. Good pizza, great pizza. New game. Hop. Hop. Alincan pizza. Abi yoksan, yoksan. Ben bir daha buna para veremem. Hiçbirini koymayacağım. Evet. Ah boş. Ha abi ha. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dedem sen ne istiyorsun? Soğucan, sosan and peynir. Peynirli pizza mı? Okey. Tamam dedeciğim. Hep para ya.
Evet. Pizzası hazır oluyor dedemin. Çok güzel. Buyurun efendim. Bir, iki, üç. Hoppa. Heh, buyur. Buyur dedem. Wow. Dede Amerikalıya döndü. İki dakika kardeş. Bacım. Hemen parayı harcadık. Ha? Zaten elimizde başka bir malzeme yok. Ondan dolayı yapacağız. Hop, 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 hop. Ya bak buradaki dayılar sadece pizza yemeye geliyor. Az gel muhabbet et. Yok pizza. Evet. İki dakika görüntüm geliyor mu bilmiyorum şu an. <clears throat> Ben de ilk kez böyle webcam'de görüntüm gelmiyorsa yapacak bir şey yok. Ah. Üü. İngilizcem. Maşallah. On cheese pizza. Ha. Ee, bir tane pizzalı şey bir şey e, don't forget sos olmayacak ve bak ve people forget the sa okay. Sadece peynirli olacakmış galiba. İnşallah. Şu an kar yağıyor. Havaya baktım. Böyle. Evet. Mükemmel. Ah. Ah.
Ne oldu, niye kızdı ya bu? Ya tövbe yarabbim. Adamlara bak. Oo, on beş T L kar. E, e, en azından Olive'i açtım. Bardağı boş tarafından bakmak lazım. Yok, dolu tarafından bakmak lazım. Pizza doesn't doesn't um, word pizza in one should carry behind the other in five festival patrons the Philippe Finally food fangs wings. Aa, bizim dükkan. Few few percent plate for post allegiance spicy. Her nerede olursanız olun, iyi pizza, güzel pizza. Gösteriş. Yok olmaz, hadi görüşürüz. İlla para verdirecek ya. Üf. Pinti. Pintinin anlamını bilmiyorum tabi. Evet. Şu an video kaç dakika olmuş hiç haberim yok. Bundan sonra Twitch yayınları, Twitch yayınları da başlayabilir akşamları. Ondan dolayı arkadaşlar ben size bir şey veririm, saat veririm. Siz gelirsiniz. Open. Close. Olivas. Hemen. Hemen teyzeciğim. Yine. Bundan sonra vlog gelmeyebilir. Eskisi gibi. Ondan dolayı sadece zeytin. Bence çok güzel gözüktü. Neyse. Go to get so no the... Yani Twitch yayınları olabilir bundan sonra.
Gel. Şu an ah teyze mutlu ol. İyi. İnsanları mutlu etmek bizim işimiz. Ben buna bir tane boş bir şey vereyim. Ne dedi? Hot dog.
Al bunu iç.
Olur.
Ne?
Ah. Bay bay.
<laughs>
Görüşürüz müşterilerimiz. Bay bay.
Aa, Kadir'in tipine bak. Ay. <laughs>